Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle şimdi benim konuşamadım ya. Şimdi benim tabii YouTube'da 400 kaç abonem var bilmiyorum ama ona bakarak oyun indireceğim. Şimdi ilk önce bir bakalım. 486 48 mi 86 yapak ya. 6'da bu var. Şimdi 86'ya gitmemiz lazım. Bu ne oğlum? Bir bu var. Bir de 48'e bak. 48. Bu nedir ya? Bok bok şeyler indiriyoruz ha. Bir de 6'ya bakalım. 6'da bu var. Sonra 8'de bu var. Bunu ellemeyeceğim hiç. 4 var. Roblox indirildi şimdi. İndirilsin bakalım. Bakayım bunları oynayacağız. Hadi la. İndiremedik anasını satayım. Bekleyin. Bu da 80. Allah'a çok şükür Barbie giydirmece gelmedi. Bak mesela bu gelebilirdi. 81 şimdi iniyor. Bu ne lan? İndirilsin, ona göre açayım ben de. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açılıyor. Açıl be. Şimdi eğer şarkı telifliyse ona göre olmaz, telifli bir de onunla uğraşmayalım. Bak severim. Hadi la mahalle. 55 yaşındayım. Hadi ya. Ne kadar uğraştırıcı bir şeydi bu ya. Heh. Ha. Ben de diyorum oynamıyor ya. Ben de diyorum nasıl oynamıyor.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Allah, ablamız geldi. Bana şarkı söyleyecek. Neyse git abla. Ağız böyle kaldı. Neyse ya, bu kadar yeter. Saçma oyuna katlanamam. Yeter ya, kapat. Neyse arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Daha diğer challenge'lar ya da videolar gelebilir. Tarz videolar. Bu tarz. Bir dahaki videomuz ne olacak ona göre. Siz yani Brawl Stars oynamaya devam edeyim mi? Yoksa devam etmeyeyim mi? Ya da PUBG ya da futbol ya da başka bir oyun. Play Store'dan. Yani önerdiğiniz bir oyun varsa onu oynayabilirim. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Asla. Görüşmek üzere. Hadi. Bay bay.